Herkese merhaba. Elimde sihirli bir değnek olsaydı ve sonucunda siz kendini ve hayatı daha çok seven, sevilen, kendine daha çok değer verip dışarıdan değer gören, kendine saygı duyan, başkaları tarafından da sayılan, daha sağlıklı, mutlu, hayattan tad alan, daha sakin, huzurlu, kendini güvende hisseden, doğru kararlar alabilen, şükredecek çok fazla sebebi olan biri olsaydınız hayatınız nasıl olurdu? Ben bunları sorduğumda bunların gerçek olamayacak kadar size uzak olduğunu mu düşündünüz? Böyle bir hayat mümkün olamaz mı sizce? Yoksa evet oluru var ama nasıl gerçekleştirebileceğimi tam olarak bilmiyorum diye mi düşündünüz? Kendinizle, hayatla ilgili ne düşünürseniz, neye inanırsanız, kendi pencerenizden yaratacağınız dünyada gerçekleşen her şey sizin inançlarınızın ürünü olacak. Bu yüzden hangisine inanmayı seçerseniz onu yaratma gücüne, yetkisine de sahipsiniz. Bizler vardan var edebilme, enerjileri yönlendirebilme hakkına sahibiz. Sadece bunları nasıl kullanacağımızı bilmeden, özümüzü unutarak geldik bu dünyaya. Kendi gücümüzü fark etmemiz, istediğimiz hayatları oluşturabilecek şekilde yaratım enerjimizin olduğunu fark etmemiz, sırlara ulaşmamız başkaları tarafından istenmedi belki de. Bu bilgilerin doğru ellerde olması en iyisiydi. Nasıl olsa vakti gelen uyanış yoluna adım atıyor, kendisi için iyi bir adım atmanın yollarını aramaya başlıyor. Sizlere elimden geldiğince yıllardır araştırıp öğrendiklerim, inandıklarım doğrultusunda bu yolda rehberlik etme niyetindeyim. Çünkü seyrettiğim dünyada benim aynalarımın da aydınlanmış olmaları, güzel bir hayat sürmeleri bana da olumlu olarak yansıyacak, seyrettiklerimi güzelleştirecektir. Uyanış ve farkındalıkların arttığı bu çağda birlikte daha güzel, daha farkında hayatlar oluşturabilmek, faydaya hizmet edecek yerlerde beraber yürümek dileğiyle. Hoşça kalın.